Ölmeden cennete giren peygamber kimdir? Hatta giriyor cennete, çıkmak istemiyor. Çıkmıyor da.
İdris.
Çok güzel, harikasın.
İstediğini sorabilirsin. Gökte iki, yerde iki peygamber bulunur. Göktekiler İdris, İsa, yerdekiler Elyasa, Hızır. Nasıl yakaladım seni? Ta.
<laughs> Çok güzel.
Namaz kılıyorum bu tipte örgü, piercing falan filan, hiç sıkıntı yok. Evimde de kılıyorum beş vakit. Sabahla başlıyor, yatsıyla bitiyor. Namazları sayayım mı? Sabah namazı dört rekat, iki farz, iki sünnet. Öğlen namazı on rekat, dört dört iki. İkindi namazı sekiz rekat, dört dört. Akşam namazı beş rekat, üç farz, iki sünnet. üç farz önce kılınıyor çünkü kıyamet akşam vakti kopacak. Yatsı namazı on üç rekat, son üç rekatında vitir bozuyorsun. O da Peygamber Efendimiz cehennemin kapılarını görmüş, ondan kalma bir sünnettir. Ehli sünnetiz, onu takip ediyoruz. Peygamber Efendimiz'e gelen ilk vahiy ne? Oku, ikra, oku demiş. Demiş ki ben okuma yazma bilmem nasıl okuyacağım. Yaradan Rabbinin adıyla oku deyince okumaya başlamış. Ahiretimi inşa ediyorum, salih amel işliyorum, gidiyorum aç doyuruyorum, işte gidiyorum sokakta kedi besliyorum, gidiyorum kuru çiçek gördüm onu suluyorum, öyle gidiyor işte.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hakkında ne düşünüyorsun? Yani senin için nasıl bir şey ifade ediyor?
Mevzu çıksın, Efendimiz Aleyhisselam sen dirisin, savaşıyoruz Deccal'le desin. Hop gideriz, savaşırız. Öyle seviyorum. Değil mi?
Canından çok seviyorsun.
Canımdan çok seviyorum.